Hepinize merhaba, ben Verda. Hem dil ve konuşma terapisi üçüncü sınıf öğrencisiyim hem de K P S S çalışıyorum. Videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden on dört Kasım iki bin yirmi beş Cuma günü ve benim bugün konuşma sesi bozukluklarından sınavım var saat dokuzda. Sondan ikinci sınavım olduğu için artık şükürler olsun diyorum buraya geldiğime. Çünkü özellikle Perşembe günü motor konuşma bozuklukları sınavım falan bayağı zordu ya da diğer öncekiler daha zordu. O yüzden bir, bir buçuk saat daha son tekrarımı yapıp sınava gidiyorum. Sınavdan sonra yine yurda dönüş yapıyorum. Kahvaltı yapamamıştım, kahvaltımı yapıyorum. Bu arada ben kahvaltı yaparken içeceklerimi gidiyorum böyle şişelere katıyorum. Sürekli bardak yıkamak çünkü çok yorucu. Sınavım da yani eh geçti bilemiyorum. Normal, kötü değildi ama nasıl bir sonuç olur bilemiyorum. Sorular biraz akıl karıştırıcıydı diyeyim. <laughs> Sonra e, sorularda çıkan konuları not alıyorum. Vizede çıktı falan diye. Çünkü bunları ilerleyen süreçlerde yine video haline getirip e, bir sonraki sınıflar için yol gösterici videolar hazırlıyorum. Doğrusu paylaştıklarım bu sene pek izlenmedi ama yine de güzel bir video içeriği olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim bölümün bu tip bir çıkmış soru e, koleksiyonu mu diyeyim, çıkmış soru koleksiyonu yok. Ve bu arada bizim K P S S'lerin sınav tarihleri açıklanıyor ve bizimki altı Eylül iki bin yirmi altı. Bu kadar geç beklemiyordum. Halbuki bu sene de Eylül'de oldu ama ben biraz kendimi kandırmışım galiba. Çünkü staj falan yapacağım işte. Bir, bir buçuk ay daha çalışır sonra sınava girerim gibi düşünüyordum ama tabii ki hayaller hayatlar olacak. Sonra paragrafla günüme yeniden başlıyorum. Herhalde hem ortada çözmem hem de beynimde bir sürü şey olduğu için susturamadım. Yani sürekli paragraf çözerken bir şeyler düşündüğüm için bayağı bir yanlışım çıktı ama aşırı da takılmadım şu an. Ama çok saçma yanlışlar yapmışım yani aşırı. Zaten her şey yazıyormuş, ben yanlış yapmışım falan. Ve ben yaklaşık vizelerimden kaynaklı iki haftadır falan düzgünce K P S S çalışmıyorum. Bu yüzden bugünkü ders programımda tekrarlarla, e, gideceğim. Birazcık tekrar üzerinden ilerlenmiş bir K P S S çalışması olacak. Bunun için de bu yeni kitaplarımı kullanacağım. Bu kitaplar genel olarak K P S S'de çıkmış ya da M E B kitaplarında geçen, e, bilgileri içeren bir el yazısıyla oluşturulmuş tekrar kitabı, not defteri. E, tamamen el yazısı olması gerçekten deftermiş hissi, sanki ben yazmışım hissi veriyor ve ayrıca böyle sürekli ilerleyen kısımlarda da göstereceğim tekrar yaptıktan sonra K P S S'de çıkmış ya da Milli Eğitim kitabında geçiyor gibi şeyler yazması da aşırı insanın daha bu bilgiye önem vermesi gerektirdiğini hissedip daha çok odaklanmasını sağlıyor bence.
Ayrıca kitaplar görsellerle ve haritalarla zenginleştirilmiş. Özellikle coğrafya kitabının defterinin bu özelliğine bayıldım. Ee, ilerleyen süreçte tekrar ettiğimde kodlamalarını da fark ettim ve bu açıdan da çok hoşuma gitti. Birkaç tanesini sizlere örnek olarak gösterdim. Bu açıdan benim hoşuma gitti. Ben özellikle böyle hızlı tekrarlarımda kullanma kararı aldım ve bugün de kullandığım kadarıyla, e, çok güzel olduğunu düşündüm. Çünkü ben böyle okuyup kafamda bir şeylerin canlanmasını seviyorum ve kendi notlarım sanırım görsel içermediği için o kadar kalıcı olmuyordu. Bunun görsel tarafı ve ben pek renkli kalem kullanmadığım için düzgünce renklendirilmiş el yazısı olması hoşuma gitti. Bu açıdan çok sevdim. Özellikle hızlı tekrar yapmak isteyen kişiler için kesinlikle öneririm. Sonrasında her zamanki gibi, yani iki hafta öncesinde yaptığım gibi paragraftan sonra coğrafya çalışmaya başlıyorum. Tabii coğrafyada ikinci konuyu bitirmiştim halbuki. Ya tam bitmedi de ikinci konunun birinci yarısını bitirmiştim. Ama biraz unutmuşum ve bu kitabın bu özelliğini çok beğendim. Bakın size söylediğim kodlamalar burada geçerli, geçiyor yani. Bu açıdan tekrarım güzel oldu. Ben bir de bu coğrafyada birazcık böyle bir şeylere not mu alsam diye düşünmüştüm. Çünkü e, kitabı güzel, video defteri ama böyle hani daha hızlıca bakabileceğim bir şey olsun mu düşünüyordum. Bu düşüncemi tamamen bu kitap sildi diyebilirim. Kodlamaları da sizlere gösterdiğim gibi hoşuma gitti. Kodlama konusu bence çok iyi oluyor. Ben vizelerime çalışırken de özellikle bir şeyleri kodlamaya çalıştım. Yoksa olmuyor yani. Gördüğünüz gibi bu arada K P S S'yi çok uzun süredir adam akıllı çalışmıyorum. Coğrafyada nerede kaldığımı hatırlayamadım bile. O derece bayağı bir baktım. Fakat sonradan hatırlayınca nerede kaldığımı oturdum bir tekrar yaptım güzelce. Güzel de oldu ve sonra kaldığım yerden devam ettim. Kaldığım yerde test çözmekmiş bu arada. Biraz zorlandım arada zaman olduğu için ama testi çözdükten sonra ve tekrardan sonra daha iyi hatırladığımı söyleyebilirim. Yanlışlarım birazcık saçma, birazcık da mantıklı. <laughs> Mesela şu en sağ alttaki soruyu asla bilmiyordum. Çünkü yerlerini bilmiyorum. Büyük ihtimalle genel yorum yapalım ve öğrenelim diye sorulmuş bir soru ama haberim yoktu <laughs> diyebilirim. Ve şöyle de bir bilgi varmış. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Sonra kendi içimde bir deney yaptım.
Diğer videolarda gelişmeleri görürsünüz.
<laughs> Kahve makinemde makarna pişirmeye çalıştım.
Biraz çok pişirmişim bu arada.
Biraz fazla pişirmişim ama yine iyi bir sonuç elde ettim diyebilirim. Sonra hiç istemesem de tabii ki artık yarınki sınavıma, yani akıcılık bozuklukları sınavına çalışmaya başladım. Çok da geç başlamışım bu arada. Geceye kadar sürdü bu. Biraz da uzattım. Bunun da etkisi var. Çünkü ilk iki slaytı çok hızlı bir şekilde okuduktan sonra aşırı yavaş devam etmeye başladım. Canım sıkıldı. Çok uzun sürdü. Bir de son sınav olmasından kaynaklı odaklanma problemi üst seviyeydi.
Bir tane şeyde adam vardı. Yeteneksizsiniz Türkiye'ye çıkmıştı sanırım. Kekemeydi fakat kekeme olmasına rağmen rap söylüyordu. Çok da iyi söylüyordu. Bunun sebebini söyleyeceğim. Derste işlemiştik zaten, hoca da örnek vermişti. Öncelikle şarkının melodik olması ve buna ezbere olması işitsel motor sistemin daha uyumlu çalışmasını sağlıyor. Bu yüzden de şarkı söylerken herhangi bir kekemelik olmuyor. Ayrıca sürekli sesleme de kekemeliği azaltıyor. Sürekli sesleme yani ya şarkı söyleme olayında sürekli bir konuşma muhabbetinden ki o rap söylüyordu. Ayrıca kekeme bir bireyin de uzatarak konuşması hafifletici bir sebeptir. Kekemeliği hafifletir. Bu şekilde yani o adam ezbere olmasından kaynaklı, melodik bir olaydan kaynaklı ve sürekli seslemesinden kaynaklı şarkı söylerken kekelemiyordu. Şunun için sorry. <laughs> Yurt ortamı. Evet, devam ediyorum. beş slaytım var. Daha bir tanesini bitirdim. Devam.
Bu arada kulaklığımı tamamen daha iyi odaklanayım diye aldım. Çünkü genel olarak odada bir çalışma sistemimi kurdum. Fazla böyle taşınmayı, kütüphaneye gitmeyi falan sevmiyorum. Ama tabii ki odada arada ses oluyor falan. Bu yüzden kulaklığımı takıyorum. Arkadan da böyle bir e, odaklanma müziği falan açıp çok daha odaklı çalışabiliyorum. Sonrasında kendime böyle bir ödül verdim. Özellikle bu arada Perşembe günü bir M K B sınavımız oldu. İşte onu söylemiştim zaten ve ondan çıktıktan sonra benim aşırı dopamin seviyem düşük, moralim bir bozuktu ve kendime döner ısmarladım. <laughs> Bugün de tamamen birazcık daha, e, yine mutlu mutlu çalışabileyim diye kendime hamburger ısmarladım. Benim çalışma sistemimde kendimi motive ediş şekli bu yani. Dopamini yükleyip devam ediyorum. Sonrasında gerçekten uzun süre sonra matematik testi çözdüm. Tabii en kolay testi çözdüğüm için hepsini doğru yapmışım. Ama aşırı iyi geldi. Özellikle bu kadar sözel şeyden sonra sayısal bir şey görmek beni çok mutlu etti. Sonra da tarihten, e, yine tekrar yapıyorum o kitaplardan. Hem o kitabı kullandım hem de kendi size her zaman gösterdiğim notlarımı tekrar ettim. İlk üniteyi tekrar ettim. Çok iyi oldu. Çok sevdim bu arada. Çünkü benimki biraz aşırı ayrıntılı. Ben her şeyi yazmaya çalışıyorum ama bu kitapta daha çok böyle önemli yerler yazıyor ve bu K P S S ya da M E B kitabında geçmiş kısmı da aşırı iyi oldu. Evet, ben de işte yıldız koyuyorum falan ama insanın gözünde direkt K P S S yazması ve o açıdan sadece özet bilgileri içermesi zaman kaybı açısından çok daha iyi. Tekrarımı da yapıyorum. Aslında başka bir şeyler de yapabilirdim ama gücüm kalmadı. Zaten bu tarih tekrarından sonra iki saat daha herhalde bu, e, slaytları bitirmeye çalıştım. Sesli falan okudum bir süre sonra. Ve yani yaklaşık yedi buçuk saat falan çalıştım. Ve saat bir buçuktu.
Ee, ve ben bu hafta çok kötü bir şey yaptım. Gittim şu Karadeniz dizisini izlemeye başladım. Yani bir şey bu kadar mı zevk verir? Ben önce çok bu arada e, eleştirmiştim kendi içimde. Fakat e, özellikle sınav süresinde başlamam, haftasında başlamam ve bence o kadar da kötü bir şey değilmiş yani. Güzel bir e, konusu varmış. Ben beğendim. Ama yani arkadaşlar sınav haftasında öyle bir zevk veriyordu ki anlatamam. E, fakat yeni bölümü de cuma akşamı yayınlandığı için onu indirdim. E, trende izlerim diye ama pek zevk vermedi. <laughs> Ders arasına sokuşturacağım. Öyle daha güzel, daha zevkli izleniyor. Sonra yattım ikide, cumartesi oldu. Sabah altıda uyandım. Sadece dört saatlik uykuyla kalktım, hazırlandım. Namaz kıldım, kahvaltıdan e, sandviçimi aldım ve yeniden slaytları tekrar için oturdum. Yaklaşık iki saat hiç kalkmadım. Hepsini tekrar etmeye çalıştım. Ve sonra son toplanmalarımı yapıp dolabımı kilitleyip yurttan ayrıldım.
Çantama bakın.
Görüyorsunuz çantam aşırı dolu. Ama çok iyi yerleştirmişim bu arada, güzel gözüküyormuş. Ben
Neden bu kadar etraf sakin diye düşünüyordum. Çünkü bir yurttan çıkınca her yerin dolu olması gerekiyor. Ama bugün cumartesi.
Sonra üçüncü sınıf güz dönemimin son vize sınavından da çıktım. Görüyorsunuz zaten mutluluğumu. Ee, bir hafta eve gitmeyi planlıyorum. Fakat birazcık bir dersim açısından sıkıntılar var gibi. Bakalım ne olacak. Fakat Konya'ya geldim. Hafta sonu Konya'da, sonra da evimdeyim inşallah. Süreç nasıl olacak bilmiyorum ama diğer pazartesi görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım sizlerin de süreci güzel geçiyordur. Benimki bir iki hafta bölündü, karmaşık oldu ama bunlar normal. Çünkü ben okuyorum. <laughs>